Benim telefon niye şarj etmiyor ya? Heh, şimdi ediyor. Bakayım gelecekler mi? Dur arada balonu sektireceğim. Dur da kamerayı kendime doğru çevireyim. Şöyle yapalım. Heh. Daha kırk saniye oldu değil mi biraz? Bakayım. Hala gelen yok. Aa bak birisi geldi. Lan gene mi Buse geldi acaba? Acaba gene mi Buse geldi? Genelde Buse, genelde Buse yayına e, ilk gelen oluyor. Bakalım Buse mi geldi acaba? Gitti. Hı. Oğlum geçen aya Buse bir buçuk dakikada gelmişti. iki kırk beş oldu.
Hala kimse yok. Üç buçuk dakika oldu. Neyse bir ben on beş dakika beklemiştim. Birisi gelmemişti. Aha kim geldi? Ana kuzu, Kuzey geldi. Ne yapıyorsun lan köpek? Ne yapıyorsun lan? Oğlum Allah aşkına git şu bizim sınıftaki diğerlerini de çağır Kuzey Allah aşkına ya. Hiç kimse yok yayında üç dakikadır. Tam git diğerlerini de çağır oğlum, şu Kayra'ya falan yaz. Bir yayın açak dedik yemin ediyorum. Tamam bekliyorum. Bak hatta iki kişi oldu. Tamam bekliyorum hadi. Bak şimdi şunlar gelmeye başladı. Bak Kuzey çıktı şimdi diğerlerine yazacağım. Dördüncü dakikada geldi o. Koş koş. Hello. Ha çok şükür geldin ya. Dün yayına gelemedin. Oğlum adı. Ş- Adı bak şimdi sana bir şey diyeceğim. Ee, geçen hani sen Ceylin'le servisteyken şey demişsin ya işte e, Instagram'dan bana e, sesli mesaj yollamışsınız. İşte işte e, sen işte sen e, Nilüfer'de oturuyorsun bak e, gelir evini basarız diye. Ben Ceylin'e de mesaj attım da şimdi burada e, sana da söyleyeyim. Kanka ben e, gör kanka ben e, Görükle'ye yakın oturuyorum. Yani e, yiyorsa gel bas. Sen benim e, sitemin e, adını biliyor musun? Sen benim si- sen benim e, oturduğum si- e, sitenin e, adını biliyor musun? Bilmiyorum. E, söyleyeyim mi?
Kapıyı aç, evi basıyoruz. Ya daha sitemin adını bilmiyorum. Ha e, söyleyeyim mi e, sitenin adını? E, ama geleceksin bak, e, söz ver. Geleceksin. E, Deniz Kent sitesi. Gel bul. E, bizim sitedekilere sorarsın. Bulursun benim evi. E, Deniz Kent sitesinde. Deniz Kent. Burayı kırp. Okey, gelir basarsın. E, Deniz Kent sitesi e, Balkan Mahallesi'nde yaşıyorum. Cama taş atacağız, cama çık he. Oğlum benim camım mı nereden bileceksin sen ayrıca ya? Oğlum o değil de ben evde çok sıkılıyorum. Gelin basın benim evi ya. Allah aşkına gelin basın. E, beraber dışarı çıkar. Ben bilirim, falcıyım ben. Bokumu bilirsin. Tövbe tövbe. Sen benim yüzümü gördün mü la? Evet. E, ha, evet hatta kanıtlayayım mı? E, gözlük kullanıyorsun. E, gözlük kullanıyorsun değil mi? Ceylin gösterdi. Değil mi? Gözlük kullanıyorsun. Evet bak biliyorum, ağla Ezo. Otur ağla Ezo. He. A Yanlışlıkla görüntüyü açtım, bir dakika. Bu arada iki, iki kişiyiz. Diğer şahıs kim? Yok, bir olduk. Poyraz Kudur evini gördüm. E sen hangi sitedesin lan? Ben de seninkine bakacağım internetten. Sen hangi sitedesin? E hangi site? E, internetten araştıracağım. Hangi sitedesin sen? Nasıl? Sen Balba sen Balkan Mahallesi'nde mi oturuyorsun? Allah aşkına bana e, sitenin e, adını söylesene. Belki e, komşu sitemdesindir. Tamam ben Ceylin'e sorayım. E, o yazsın bana şimdi. Aynen. E, burada verme zaten. Lan ben Yiğitler'de oturuyorum. Allah aşkına Yiğit'in soyadı ne? Yiğit'in soyadı Yiğit'in soyadı ne?
Ya sen Vadi Life sitesinde misin? Ya Adem, sen Vadi Life sitesinde misin? Yok. E, hangi sitedesin sen peki? Ben Ceylin'e soracağım birazdan. Ben fakirim, sitede oturmuyorum. E, hangi peki e, hangi sokaktasın sen? Ben buradaki tüm sokakları biliyorum. E, Kanuni Sokak, e, Hidere Sokak, e, İstiklal Sokak. Ben hepsini biliyorum buradaki. E, sen hangi- e, Alparslan Sokak. E, hangi sokak? Lan sokağın adını söyle. E, sokağın adını söyle. Çıldı e, çıldırtma beni. E, sokağın adını söyle. Sokağın adını söyleyeceğim mi? Ya sen nerede oturuyorsun Allah aşkına? Şu sokağın adını bana bir söyle. E, bulacağım ben senin evi. Lan bak ben söyledim. La diyorum ya Yiğitler. Ha, Yiğitler Sokağı mı? Ya, sokağın adı Yiğitler Sokağı mı? Yiğitler Sokağı. Tamam dur bekle. Benim bilgisayarım nerede lan? Bekle. Bilgisayar neredesin? Heh, buldum. Tamam bekle. E, Yiğitler so Sokak. Bekle. Bu, bulacağım şimdi oğlum senin evini. Bekle. Deli delirdi opsiyonu. Oğlum bir kişiyiz. Kim bunlar? Dur bekle, bilgisayar açılıyor. Sen bekle. Bilgisayarı yedim. Aynen, bilgisayar önümde. Şöyle burada e, bilgisayarı göster. Bilgisayar da burada. Hemen bilgisayarı şu an bekle sen. Bekle sen. Hacker Poyraz ev mi? Yiğitler Sokak. Bekle. Bak e, yayından çıkma şimdi adı. E, sana birkaç tane Yiğitler Sokak göstereceğim. E, hangisi gösterirsin bana? Oğlum bilgisayarın şarjı azmış, bekle. Bilgisayarı da şarja takacağım. Aynı zamanda şarjda kullanacağım. Bekle. Lan bir ev bulacağız diye ama. Aa, düşeceğim. Abo bekle. Hemen bilgisayarda şarj. Bekle bakıyorum. Bekle bekle bekle. Şöyle hemen e, Google'a giriyorum. Bekle sen. Hadi istedim Poyraz sinir krizi geçiriyor.
Yiğit. Ee, peki bir şey diyeceğim. Bir e, ilçeyi söylesene bana. Bak bilgisayar önümde, bana e, ilçeyi söyle. Şu e, ilçeyi söylesene. E, hangi ilçedesin? Lan Yiğitler işte. Yiğit, Yiğitler ma mahallesi mi sokağı mı? Yiğitler diye bir ilçe yok çünkü. Yiğitler sokak mı mahalle mi? İlçe, ilçe, aa Yiğitler diyeyim işte. Ya ilçe işte hani Yiğitler Mahallesi. Bekle bakacağım. Bursa. Bekle. Büyük harfle dedim. Bursa Yiğit Yiğitler. Aha dur, e, Bursa Yiğitler Mahallesi. Yıldırım. Ana a, aha buldum galiba, bekle. Bekle buldum galiba. Bursa Yiğitler Mahallesi. Buldum lan, bekle. Bak. Bekle gö- göstereceğim bak. Buldum. Bak şimdi Yiğitler Mahallesi. Yıldırım yazması gerek. Bekle. Bursa Yıldırım Yıldırım Yiğitler Bekle. Yiğitler Mahallesi. Aynen. Şöyle bak bakayım. E, burası değil mi? Burası değil mi? Aha dur. E, Yiğitler Mahallesi e, satılık ev bulacağım bekle. <laughs> Yiğitler Mahallesi sa- e, satılık ev. Lan orası okul. Ok. Aa bilgisayar kap kapandı. Neyse ben bir ara yine bulurum orayı. Neyse buldum en azından. Bekle bilgisayarı şarja takayım. Biraz olsun. Sana şeyi göstereceğim. E, bizim siteyi göstereceğim in, e, internetten. Heh dur. E, açılıyor bekle. Açıldı. Bekle sana e, bizim siteyi göstereyim mi? Bekle hemen. Yazıyorum.
Bekle, araştırdım. Görseller. Bak gösteriyorum. Bak bizim site. Bak gördün mü? Bizim site e, havuzlu mavuzlu. Bak böyle. Bak bak şöyle e, dışarıdan bakınca böyle gözüküyor bizim site. Bak ben e, şu binadayım. Bak ben e, bu binada oturuyorum. E, bu binada oturuyorum ben. Bizim bak şu kısımda, bak tam parmağımın ucunda e, park var. Şurası e, futbol sahamız. Buralar e, sitenin ar arkası falan. Tamam, Celo ile basarsınız benim eve. Hatta daha detaylı gösterim var mı? Bekle. Ha bak e, bir zamanlar bizim site böyleydi. Ama şu an böyle değil. Bak hatta e, bizim bu bloğa doğru giden yol. Bak şurası çardak, şurası havuz. E, bizim bl blok da burası. Çay koy geliyoruz. Tamam gelin beklerim. E, C bloktayım ben. E, bulun kat. Ya sen bir bizim siteye gel direkt. E, oradan direkt e, sorarsın bizim arkadaşlara. E, onlar sana gösterirler benim evi. Wow. Ben suya atlarım. A, e, tamam atla. Hakikaten e, C, hakikaten ha, e, bir Haziran'da falan e, al Ceylin'i de gel e, havuza gireriz. Ha bak e, kuş bakışı göstereceğim e, bizim siteyi. Ben nereden bilen senin evi? Gösteriyormuş tam. Bak burası. Ama şu anda böyle değil normalde. Lan bu site bizimki değil ki. Ya gösterdim işte. Anladın sen. Hatta şöyle son bir kez e, Plus'tan göstereyim. Böyle bir yer. Daha siteyi bilmiyor. S G biliyorum, ağla. Bu arada bu bizim sitenin son halleri. E, ne zaman yayınlanmış bu? Bakayım, üç noktaya bastım. Kaydettim bunu en azından. Yok, boşver. Bizim mahallede de anca bana yürüyorlar. <laughs> Anca yürüsünler oh. E düğün ne zaman? <laughs> Neyse. Lan kırmızı ara araba var orada. He e, şunu mu diyorsun? E bunu mu diyorsun?
Ha, bu araba hala var bizim sitede. Baya bak şöyle göstereyim. E, Pro Aslan Denizkent sitesi satılık iki artı bir daire. Sana e, bizim sana şimdi e, bizim e, ev turu yaptıracağım, bekle. Başlıyoruz. Bizim evin salonu şöyle. Salon e, daha yeni doğum günümdü. O yüzden etraf böyle biraz. Evde tekim. Burası böyle benim küçüklükler. E, an, şey benim tip Max. Gülme sakın ha, ağzına sıçarım. Burada böyle televizyon ne zaman ha bak ok. Neyse işte e, burası üç, üç masası, kapı girişi. Hemen e, benim odama hemen benim odaya giriş yapıyoruz. Benim odam Arkadaşlar e, telefon çaldı, telefonla görüş, telefon çaldı, telefonla görüştüm. O yüzden benim odamdan devam edelim. Burada benim odada tele, te, televizyon var. E, O E adı ağla. O E adı ağla. Benim odamda te- lan internet tuvalet borusundan mı çek? <laughs> Ya te, telefon çalmıştı. O E. Hemen e, banyoyu gösteriyorum hızlıca. Banyo böyle. Ban bu, bu burada duşakabin böyle banyo. E, annemin odası burası, göstermeyeceğim. Niyesini sorgulama. Boş ver. Neyse. E, burada e, balonlar var. Balon. Ba balon. Neyse diye ben yayını kapatayım. E, Ceylin'e yaz. E, gelin benim eve. Tamam mı? E, Ceylin'e yaz, gelin benim eve. Hadi. Tamam mı? Tamam hadi. Ben kapatıyorum. E, Ceylin'e yaz. E, gelin birazdan benim eve. E, her zaman beklerim. Hadi bye. Ben yayını kapatıyorum o halde.